Herkese iyi akşamlar. 17 Şubat Cumartesi Adana yarışlarıyla sizlerle beraberim. Yarın için ben Adana'ya yorum yapacağım arkadaşlar. İstanbul'a yorum yapmayacağım. Onu söyleyeyim. Şablon olarak da belki yarın gün içerisinde atarım. Ama yarın Adana yarışlarına ben ağırlık verdim. Onu da söyleyeyim. Yorumum olmayacak İstanbul yarışlarına. Dün Antalya'yı yorumlamıştık Tuna Işık'ta. Yine banko önerdiğimiz isimler geldi. Yine İzmir'de ben şu anda saat hani 8 olmadı bu videoyu çekerken. Bolt of Öfke'yi tek vermiştik. Banko önermiştik. Dün 3. sıradaydı. Bugün 1. sıraya çıkmış. Antalya'da Aktaşkaya'yı <laughs> dün hani AGF oranı açıklanırken 6. sıradaydı. Safkan 1. sıraya gelmiş. Demek ki çok fazla izleniyoruz diyeceğim ama biraz da bu ukalalık da yapmak istemiyorum hani. Ama son dönemde biraz Twitter'da kullanıyorum. Yani çok cazip bir isim öneriyorum. Maşallah herkesin dilinde. Arkadaşlar faydalanın, tamam, güzel. Seviniyorum ben bunları görünce. Onu da bir açıklık getireyim yani. Ama işte <laughs> böyle de ikramiyeler biraz garip oluyor. Hani Bolt River dün ben buradaki baktığım bültene göre mesela Bolt of Öfke buradaki bültende çok az puanı vardı. Dün Aktaşkaya'nın 2 puanı mı 3 puanı mı ne vardı yani. Ama belki de burada bir yanılgı var ya da AGF'lerde var ama değişik. Önerdiğimiz safkanlar demek ki insanlar nezdinde ya da diğer yorumcu arkadaşlarımız nezdinde de beğeniliyor. Beni de bu mutlu ediyor. Yarına da bakıldığında çok cazip isimler size söyleyeceğim. Yine favori isimler de var tabii ki yorumlarımın içerisinde ama ilk altılı için 2 tane, ikinci altılı için ise bir tane, hatta 2 tane banko adayım var ikinci altılıda ama birisi yani alternatif verebilirim. Onu söyleyeyim çünkü biraz çok sürprizli bir banko. O yüzden de yarınki yorumlarımıza yavaş yavaş geçelim. Çok güzel yorumlarınız var arkadaşlar bu arada. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bize değer veriyorsunuz. 5000 izlenme oranlarına çok rahat çıkıyoruz artık her gün. Aynı zamanda beğenimiz de çok fazla. Onun için de çok teşekkür ederim. Birçok da arkadaşımız bize katıl ve üstü seviyelerde katılıyor. Ve onlara da çok teşekkür ederim. Yani 40'ı geçtik. 45 kişiye falan vardık. Hani onlara da ben şablon atıyorum. Bu Adana yarışının da şablonunu atacağım zaten. Çok bir para değil aslında. Ama şablonu buradan atarsam hani kimseye bu sefer yarış izlemeyecek. Direkt gidip oradan bakacak. Ondan sonra da videomuzun bir değeri kalmayacak. O yüzden de ben şey yapmak istiyorum. Yani Yani oraya atıyorum ama gerçekten de atmak istemiyorum ama orada da arkadaşlarımız da bize değer verip orada bir katıl üyesi oluyorlar. Onlara da bir faydamız da olsun diyorum. Yarın 17 Şubat Cumartesi Adana yarışlarında da günün ilk koşusu maiden bir mücadeleyle başlayacak. Bu arada abone olup beğeni yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Şu an 4500'ün üzerine çıktık. Yakında 5000 rakamlarına, 6000 rakamlarına rahat rahat gideceğiz. Yani 5 aylık 6 aylık bir süreç. Bu 5 aylık süreçte de gerçekten beni destekleyip benimle beraber videolarımı izleyip bana güzel yorumlar yapan herkese de çok teşekkür ediyorum. Yarın için İstanbul'da, Adana'da da birinci koşuyla maiden bir mücadeleyle başlayacak. Burada da arkadaşlar ben güne net bir bankoyla başlamak istiyorum. Hayatın ilk yarışına çıkacak olmasına rağmen bu Kara Kurt Bey'i hani idmanla falan da izledim. Çok farklı bir safkan görünüyor. Ya zaten buradaki safkanlar hani çok da bir şey göremedim işin aslı. Yarın bu safkan çok özel bir safkan. Ben yarın kazanan tarafta olacağını net bir şekilde düşünüyorum. Sezenlere ait bir safkan ve Turbo ilk kız. İlk kız tarafından da bakarsanız, Turbo tarafından da bakarsanız kalitenin yani kalite koktuğunu görürsünüz. Yarın hayatın ilk yarışına çıkacak olmasına rağmen ben Karakurt Bey'in bu rakiplerini çok rahat geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Yarın için net bankom. Geldik gün ikinci koşusuna, şart 4-1 mücadele, yamak 2-1 yarış 1900 mesafede de koşulacak. Geçenlerde bu Falcon of Mutaflar iki tane yarış kazandı ama yani öyle böyle yarış kazanmadı. O yarışların bir tanesinde Press of City vardı, birinde sanırım Anadolu Yıldızı vardı ama Safkan hani son yarışında öyle bir tempo koydu ki yani Espinoza'yı yaklaştırmadı ya, öyle bir şey. Yani ben o gün hipodromdaydım. Gerçekten Safkan çok farklı bir yarış koştu. Yarın F. Çetin gibi ön tarafa gitmeyi seven isimleri iyi idare eden bir apranti kardeşimiz var. Ben yarın kazanan tarafta olacağını düşünüyorum. Günün ikinci ayağında da bir numaralı Falcon of Mutaflar'ı sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik günün üçüncü koşusuna, Maiden. Yine bölünen meydanın bir diğer koşusu. Burada da arkadaşlar benim gözüme 6 numaralı Tepebağ takıldı. Son yarışları 0 olabilir. Son yarışında zaten bir at devrildi. O arada o da düştü. Yarın Müslüm Çelik'le sahaya çıkacak ve Tepebağ'ın son yaptığı hani galoplarına bakıyorum. Safkan artık kendine gelmiş diyebiliriz. İkinci ayda 5 tane galobu var. Zaten birinci ayda da galopları vardı bu Safkan'ın ve Müslüm Çelik kendisi çalıştırmış. Yani yarın da ben en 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 şanslı ismin 6 numaralı Tepebağ olduğunu düşünüyorum. Yine rakip haznesinde 3 numaralı Kömürhan Bey var. Son yarışında da bu Safkan çıktı ön tarafa, bitiremedi ama bitirmiş kadar da koştu benim gözümde. Yarın da farklı bir yarış gelebilir. Yine F. Çetin Yani önde giden safkanları sürüyor bu çocuk. Onu söyleyeyim. Yeni Fuat Çakar diyebilirsiniz. İleriye dönük de jokey olmaya çok yakın gider yani. Bu çocuk safkan buluyor. Yarın ikinci sıradan da ona yer vereceğim. Yine son iki sırayı da 8 numaralı Lulu ve 5 numaralı Sabırlı Samet'e vereceğim. Yarın önceliğim 6, daha sonra 3, 8 ve 5 şeklinde. Geldik günün şartlı 2 mücadelesi, 1200 mesafede koşulacak bir yarış. Urfa'dan gelen isimler var. Yine son yarışında Maiden'dan çıkan bir Esas Tay var. Ben o gün için banko önermiştim. Yine geçenlerde bu Tumbul Serhan MS Çelik'le bir yarış kazanmıştı mesela. Hayal Gözlüm var. Son yarışında dişilere ait iki tane yarışı girdi. Bence güzeldi. Yani güzel bir koşu. Ben beğendim. Ben burada önceliği de arkadaşlar 2 numaralı Yüksek Kaya'ya vereceğim. Şimdi çok sürprizle çıkacak bir isim olacak bu isim. Ama ben son yarışına katıldığında bu şartlı 5 bir mücadeleye girmişti bu isim. Orada da Endgame, Devri Alem, Torun Kallas ve Kılıçibo'nun hemen arkalarında 5. bitirmişti yarışı ama yarışı bıraktı yani, öyle söyleyeyim. Ama ben bu tarz yarışlara giren, bu tarz safkanların yarışını 1300-1400 metre takip ediyorum. Yani safkan grubun içinde mi değil mi? Bir yerlerde yürüyor mu yürümüyor mu? Safkan o gün bence çok iyi bir yarış koştu. Ya yarın da çok uygunlaşan bir grup var. Yani buradaki safkanların içinde bir tane yarış kazanan var, iki tane yarış kazanan var. Urfa'dan gelen var. Yani çok da uygun bir grup. Yani Ramazan Kaya'ya da ait bir safkan. Yarın ben ilk sıradan Yüksek Kaya'yı değerlendireceğim arkadaşlar. Daha sonra tabii ki 10 numaralı Tumbul Serhan. Bu safkan da katıldığı ve kazandığı yarışını Mehmet Salih Çelik'le kazanmıştı. Daha sonrasında iki tane yarış koştu. Arkadaşlar o yarışları da kötü değil. Ama 6-7 gördüğümüz için birazcık bize garip gelebiliyor. Ben ikinci sırayı da ona vereceğim. Yine bir numaralı Esas Tay çok güzel bir eşkale sahip. O gün işte yarışta atlar devrildi. Bir şey oldu. Yarışı kazandı ama formunu devam ettiriyor. Ben bir numaralı Esas Tay'ı da üçüncü sıradan yer vereceğim. Yine 11 numaralı Hayal Gözlüm ve 9 numaralı Kayıp Prens de her an devreye girebilecek iki isim olarak bende göründü. Günün en zor yarışı arkadaşlar. Bütçeniz dahilinde siz de yazabildiğiniz kadar safkan yazın. Benim önceliğim 2, daha sonra 10, 1, 11 ve 9 şeklinde olacak günün birinci ayağında. Yani ikinci altının birinci ayağında, pardon, dördüncü koşusunda. Geldik satış 2 bir mücadele ve 1400 mesafeli bir yarış. Burada da arkadaşlar en son koştuğu yarışında ben Grande Heart'ı banko olarak önermiştim size zaten. Short videolarımda var. Yarın içinde Ben önceliği başka bir isme vereceğim. Bu isim de 3 numaralı Jauska. Jauska katılıp kazandığı yarışın arkasından yarın Ahmet Çelik'le sahaya çıkacak ve son koştuğu iki yarışında da handikap 15 bir mücadeleye girmişti. King Rüzgar gibi, Blue Jornico gibi, Kızıl Yürek gibi isimler vardı o yarışta. Geçmesi çok zordu zaten. Safkan da zaten o yarışı 6. bitirdi. Daha öncesinde de bir handikap 14 yarışa girdiğinde Şerdil gibi, Çelbeza gibi, Aternitas gibi isimlerin arkasında bir dördüncülük elde etmişti ve kazandığı yarışında da 1.30 içerisinde Hışman Çizik'le kazanmıştı. Yarın Ahmet Çelik var. Ben çok iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum. Yine 5 numaralı Muktadir de koştuğu yarışlarında birazcık kalite isimlere de çarpıldı. O yüzden ben ikinci sırayı da Muktedir'e vereceğim. Mehmet Keskin zaten 3 kere binip bir kere kazanmıştı. Grande Hert formunu devam ettiriyor. Yarın Hışman Çizik gibi bir detay var. Ben de 3. sırayı yer aldı bu safkan. Ve burada bir isim daha ben söyleyeceğim arkadaşlar. O isim de çok sürpriz gelebilir. 11 numaralı oğlum Levent. Neden oğlum Levent? 95 günlük bir ara var. Fakat safkanın yaptığı galopları 3 aylık arada yani hiç araya gitmemiş aslında safkan. 11. ayda 2 galop, arkasından 12. ayda 3, 11'de 4 ve son ikinci ayda da galopları var ve Fatih Rüstem Bebek gibi sürpriz seven bir isim bu koşuda ve birbirine denk safkanlar zaten. Yarın bu koşuyla meydandan da çıkabilir. Yani benim buradaki yarın sıralamamda 3, 5, 7 ve 11 şeklinde olacak ve 11'i de çok tutuyorum. Yarın eğer küçük böyle bahis oynarsanız da belki gelirse size de faydası olur diyeceğim. Tekrar ediyorum sıralamamı: 3, 5, 7 ve 11 günün 5. koşusunda. Geldik günün 6. koşusuna, kısa vade 8 Yüreğir Belediye Başkanlığı koşusu. Burada da arkadaşlar benim gözüme bazı detaylar takılıyor. Tabii ben bu tarz yarışları çözüyorum. Zaman zaman da çözdüm. Ve çözemediğim zamanlar da oluyor. Tabii bu biraz da nasip işi ama tabii yaptığımız analizler de bu koşuları genelde çözüyoruz. Şimdi bakıldığında ben burada önceliği 4 numaralı Tanışık'a vereceğim arkadaşlar. Şimdi Tanışık hayatı boyunca neredeyse hep grup koşmuş bir safkan. Bakıldığında şöyle gösterirsek devamlı G1, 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 G1. Bu safkan hayatındaki 7 yarışının 2 tanesini Vedat Abiş'le kazandı. Ve Adana'da 12. aydan sonra gelip 2. ayda bir yarış gördü. O yarışında da Beyaz Işık gibi son dönemde hiç geçilmeyen bir safkana geçildi. Ve çok fazla sıkıştırılmadı zaten. O gün için büyük ihtimalle ekürü demiştir yani. Geçemeyiz zaten bunu. Bu 4 yaşlı enteresan bir isim ki Tanışık geçen sene Katoğlu'nu geçtiği, Demirberke'yi geçtiği yarışlarda var Adana'da.
Ben yarın Vedat Abiş'te ilk sırayı Tanışık'a vereceğim. Yine rakip haznesinde 2 numaralı Katıoğlu. Urfa'ya gitti bu safkanla. Bir problemleri vardı. Ondan sonra 4-4-1 yani son yarışında kazandı Urfa'da. Yarın Ahmet Çelik tabii kupalı yarışları seven bir jokey. Ben ikinci sırayı yer vereceğim. Yine Yiğit kardeş 102 handikapı var şimdi, yani bunu da çöpe atamazsınız. Ben ona da bir sırada yer vereceğim. Yarın eğer yarışın liderliğini alacak olan Tunç da çok fazla sıkıştırılmaz ve unutulursa Mehmet Akyavuz da yarışta kazanan isim de olabilir. Yani sıralamam benim 4 önde, daha sonra 2, 6 ve 5 şeklinde olacak. Geldik günün 7. koşusuna. Burada bir banko adayımız var ama alternatif banko adayımız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 7. koşuda benim alternatif banko adayım da 5 numaralı Super Cherian. Super Cherian'ın 34 günlük bir arası var ve bu 34 günlük arada safkan yeterli galoplarını yapmış. Ayrıyeten bu safkanın da yarın Vedat Abiş'te sahaya çıkacak olması benim için çok büyük bir detay. Hayatında kazandığı meydanı 1.28.90 içerisinde kazanmıştı. O gün için kendini net gösterdi. Daha sonra birinci ayda Demedi Deme'nin kazandığı yarışta da 3. olarak ayrıldı. 1900 mesafeli yarışta ve yarın da bu grupta ben şansı olduğunu düşünüyorum. Hani derecesel bazda bakıyorum. Şöyle bir bakalım. Süper Cherion Ellord'dan sonra hani saniselerle ikinci sırada kalmış bir isim ama hayatının ikinci yarışında bunu yaptı arkadaşlar. Ama yarın hayatının dördüncü yarışına çıkarken bir de üstünde Vedat Abiş var. Ben yarın kazanan tarafta görüyorum 5 numaralı Süper Cherion'u. Rakip haznesinde de bir tek isimden bahsedeceğim. O isimde 1 numaralı God of War. Yarın benim alternatif bankom 8 numaralı Süper Cherion arkadaşlar. Rakibi de sadece 1 numaralı God of War. Onu da net söyleyeyim. Sıralamamda 5 alternatif banko, bir de yazan olursa devam edebilir. Geldik günün 8. koşusuna, 1400 mesafeli bir yarış ve burada da benim net bankom var arkadaşlar. O isim de 7 numaralı Augustin. Neden Augustin? Bu safkan zaten yarış hayatına başladıktan sonra devamlı kısa vade grup koşan bir isim ve son işte 5 aylık bir aranın arkasından bu safkan el değiştirdi. Ve el değiştirdikten sonra safkan şurada pardon 2023'ün 12. ayında falan el değiştirdi. Murat Akçay'a aitti bu safkan ki hayatına İzmir'de başlayıp daha sonra Antalya'da birçok şehirde koşan bir isim. Yarın MS Çelik'le son koştuğu şartlı iki yarışında da mesela şöyle söyleyeyim size. Laspet'in arkasına ikinci oldu ki o gün geçemeyeceği bir gruptu. Arkadaşlar Laspet'i geçemezdi o gün. Ama Safkan yine güzel koştu. Yarın ben yarışın da çok süratleneceğini düşünüyorum. Agustin bekleme yarışlarını da iyi yapan bir isim. Yarın 4-5 bekleyip Virajda bu süratlenen işte Angel on the Snow'un öne gittiği, ne bileyim Arsia'nın peşine Narlıca Güzel'in olduğu yarışta da büyük ihtimalle Agustin'de hani çok süratlenmese bari bile 2-3 gidebilen bir isim. Ben yarın o son galobunu da gördükten sonra bu safkanın yarın kazanması gerektiğini düşünüyorum. Yarın için ben de handikap 15 bu mücadelede 1400 mesafede net banko arkadaşlar. 7 numaralı Agustin. Geldik günün son koşusuna, handikap 14 bir mücadele, 1400 mesafeli bir yarış. Burada da benim önceliğim 1 numaralı Kaçer Kızı. Kaçer Kızı son katıldığı yarışlarında 1300 mesafeyi 1.33 içerisinde koştu. Zaten 1400'de koştuğu ve MS Çelik'le kazandığı yarışında Nazlı Meltem gibi, Saklı Kız gibi devamlı bu grubu geçen isimlerin önündeydi. Yarın da mesafenin 1400 olması, yarışta ön tarafa gidecek olan birçok da isim var şimdi. Yani Kuzey Sena gibi, ne bileyim işte şöyle bakıldığında Hırsın Ateşi gibi, Hitit Güzel gibi gidiyor yani bu isimler ön tarafa. Bunların yanında ben ilk sıradan önereceğim. Daha sonra 5 numaralı Cihan'ın Gülü Mehmet Akyavuz'la kazanmıştı ama uzun mesafedeydi. Kısaya döndü. İyi koşar. Yine Bersun Ateşi, MS Çelik bu tarz gruplarda, Arap atlarında iyi at sürüyor. Ben yarın ona da şans vereceğim. Yine 2 numaralı Tuğba Atay, Serkan Yıldız etkili bir aprantimiz. Yarın iyi bir yarış koşacaktır. Ve son olarak da yine iki isim söyleyeceğim. Onlar da Kuzey Sena ve Hırsın Ateşi olacak. Sıralamam da benim burada 1 numaralı Kaçer Kızı öncelikli. Daha sonra 5, 7, 2, 9 ve 10 şeklinde olacak günün son ayağında. Dediğim gibi arkadaşlar, beğeni yapıp abone olmayı unutmayalım. Hepinize de yarın için bol şanslar.